Kardeşim şu dağlar ne güzel şu dağlar be kardeşim be. Keşke benim olsa kardeşim şu dağlar be. Hey yavrum hey be. Amcam da bu dağlardan geldi ya. Ya siz siz onun gibi olamazsınız kardeşim. Siz siz onun gibi olamazsınız. Siz benim gibi de olamazsınız da ben. Ee, ne oluyor kardeşim? Ah, ah geldim. Ah sonunda kardeşim. Oh be, oh be şu havasına suyuna be kardeşim be. Ya kardeşim selamünaleyküm, hoş geldiniz bu arada. Ee, hoş geldiniz kardeşim. Ben birazcık ara, aradan sonra kardeşim köyüme döndüm kardeşim. Yalnız benim köyüm orada kardeşim. Ben ben bu dümencilerin köyüne döndüm kardeşim. Kardeşim biraz tatil yapalım dedik. Biraz e, kafayı yayalım dedik. Ee, bir aşiretle e, ses çıkartma lan. Ses çıkarma. İnce, ince, ince bak şerefsiz. Kardeşim bir, e, bir yayalım dedik ya biraz. Yayalım dedik. Aşiretle bir yaydık kardeşim. Buraya da nasıl gelmişim anlamadım neyse. Kardeşim öyle geldik. Bayağıdır yoktum. Artık yokluğumun varlığında yükselmiş haydutlar bilsin ki hala yokum kardeşim. Hala yokum. Onları gafil avlayacağım. Eyvallah şimdi kardeşim. Şimdi şunları alalım. Öylesine alıyorum kardeşim. Neden alıyorsun? Dümenden alıyorum. Kardeşim şimdi e, biz eve dönmektense biz eve dönmektense bugün e, biraz gezmelere gidelim. Bir dakika şimdi. Bayağıdır yoktum dediğim gibi ben bir takım işlerde kendimi kaybettim. Şu Alvin'in kırbası mı ne bu? Matilda'ya falan bu ne? Sambolda'yla konuşacakmışız. Bu nedir? Tilki avlayacakmışız. Geyik tavşan, kayıp yay. Nasıl kayıp yay ya? Bir uzun menzilli. Ha ne? Derhal hazırlanıyor. Bu mevsim sona erecek. Verjin. Ha, yay yapıp göndereceğim değil mi ben de bu? Yapmam geçerim kardeşim. Bana ne ya? Neyse. Ee, ben nereye gitmem gerekiyor şimdi? Şuna mı? Bu lavuğa gidelim. Hadi Denika'ya gidelim, yollanalım kardeşim. Aa bir dakika kardeşim. Dur dur dur. Küt! Eee. Ya kardeşim bunlar, bunlar ne böyle ya? Burada var mı şöyle böyle? Kardeşim biz kendimizi çakal zannediyorduk da <clears throat> bunlar daha çakal çıktı ya. Neyse kardeşim hazır gündüz. Gidelim Denika'ya gidelim. Ne haber ne ederler. Şu kırbayı verelim. Yani başımın belası oldu ya. Milletin her işini ben yapıyorum kardeşim. Metin, Ma- Matilda'ya gidelim be. Aslında Matilda'yı da ben kendi köyüme çeksem nasıl olur? Hop tilki ördek bir dakika. Tilki aslında bir tane gömsek hoş olur da.
Aha şey bulduk. Armut şarabı, çavdar ekmeği, bunlar pahalıdır ha. Bunlar satarız ha kardeşim. Eee bir dakika dur kardeşim dur. Dur bekle. Nereden gideceğiz şimdi? Hangi yol ayrımından gideceğiz? Şuradan geçebiliriz de kurtlar yer bizi. Sağdan gidelim. Buradan gidelim. Hocam Denika'ya gideceğim. Evet. Bu yolum benim doğru yolum kardeşim. Derler yani bu yolun senin yolun değil sonun olur diye. Benim doğru yolum kardeşim. Aha kütük hızla. Hızla hızla. O balta, enayi baltası, eyvah. Eyvah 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 enayi. Bir enayi gelmiş. Bu ne? Bu şey. Bunlar şey tamam. Bu ne? Fide. Kaç lira lan bir fide? Bu ne? Taze, ne o? Tuzlanmış et. Yeriz. Güzel. Dur bakayım kardeşim. Bir daha bakacağım. Buradan sağdan devam ediyoruz. Ama yukarıda bir yol var sanki. Yok gibi. Tamam hadi gidelim kardeşim. Şu Matilda'ya marabalık görevimizi yapalım kardeşim. Kardeşim siz nasılsınız ya? Biz hadi bir yaydık geldik. Gittik denize girdik kardeşim. Sonra geldik buradan bir daha denize girdik. Deniz bitmiyor adeta ya. Kardeşim Denika'ya gideceğim buradan diyor. İnşallah buradandır kardeşim. İnşallah. İnşallah şeyi çekmiyordur beni. Ava çekmiyorsundur bak. Bunlar tarım arazisi mi? Değişik. Şu an yok mu bir tilki milki ya? O ne? Şu ne şu? Bilmiyorum kardeşim ama tilki fena olmazdı ya. Domuzlar çok hasar veriyor. Bir tilki fena olmaz. Aslında ben bir arbalet bulsam hiç hiç fena olmayacak da. O ne? Bir şeyler oldu. <clears throat> Yukarıda bir şey gördüm. O ne? Domuz muhtemelen. Şimdi etliye sütlüye karışmadan. Nasıl ya? Kardeşim tavşanlar bizden kaçıyor. Biz tavşanlardan kaçıyoruz. <clears throat> Allah Allah yeter ya.
Evet, kırıldı kardeşim. Sağlık olsun. Artık Denika'ya gidebilir miyim kardeşim artık? Gel ya, bu nasıl köymüş kardeşim ya? Öf, uzaklara köy mü yapılır bu kadar ya? Hop, bir tane domuz buldum ama dalan mı? Bu ne? Bu ne lan? Vaşak lan bu. Bu ne oğlum? Ne alaka? Vaşak niye benden korkup kaçtı ki? Eee kardeşim bak ölüm getiriyorum. Ölüm, adeta ölüm getiriyorum. Hop köye de geldik kardeşim. Ya arabacı bak bak bak. Ben diyorum bunu zaten. Ne teleport atıyorsun lan buraya? Şerefsiz. Benim gibi geleceksin, yürüyeceksin lan. Oo, bu köy güzelmiş lan. Bu köyü de alabilirim aslında ben. Köydekileri de toplayabilirim aslında. Selamun aleyküm. Bakalım bir hop. Kardeşim tamam. Of, bugün de kursağımızda kaldı be. Hop. Ablanın peki üst değişimi. Hop, buranın da orta kısmına doğru bak. Tam tam delikanlı, tam. Tam adeta benim gençliğim adeta. Şuradan birkaç hayvan mı öldürsek ya? Bu nedir? Çekiç. Aa. Burada ne var ya? Ha tamam, verdik mi? Bu kadar mı abi ya? Bir insan bir para mara verir ya bana. Bir dakika kardeşim dur. Alvin'in hikayesi. Erkek domuz tüy deri. Kime? Ya kardeşim ben size... Ay yeter be. Ne bu topla, deri topla. Geyik ya da domuz avla mı? Ya kardeşim bunlar da beni bulmuş da bulunduruyor. Yeter ya. Ya vallahi yeter ya. Ben bir de bunu Alvin'e vereceğiz herhalde ya. Herhalde Alvin'e veririm değil mi? Yani bu karıya ben geri dönmem. Şuna dızla kardeşim, dızla dızla dızla. Dızla kardeşim, tamam. Çiçek. Ee, tavernası yok galiba buranın. Ben kaçar.
Hello.
Bir yere gitmem lazım kardeşim. Beni şeye götürsene. Borova olur. Gustovya olur. Benim ee, beni Borova'ya götür ya. Beni Borova'ya götür hadi. Paramı ye bitir benim, tamam. Haram zıkkım olsun emi. Şimdi buradan gidelim.
Sambo dayıya bir şekilde çıkacağım da beni avlarlar. Onu nasıl çözeriz? Beni avlayacaklar. Beni ben ben artık bana müsaade. Bir dakika şimdi. <clears throat> Aslında şuradan gidip tık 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 tık. Değil mi? Sambo dayı burada. Ee, hazır oradan gelmişken bundan suyumu içerim. Oradan sonra buraya gelirim. Tamam. Soldaki yoldan. <clears throat> Şimdi bir dinlen ya, bir dur ya. Şurada bir cambazcılık yapalım kardeşim. Hop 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 hop. Tamam. <clears throat> Kardeşim bugün gezmelerdeyiz adeta. Bugün çok da bir şey yok. Şuradan tut izleyelim. Şöyle enayi tutu. Bunları da böyle etraftan toplayıp toplayıp millete satarız. Tamam. Hadi gidelim kardeşim. Kardeşim kimsenin eli ayağı yok kardeşim. Herkes oturmuş evinde. İstiyorlar ki bu, bu şey yapsın kardeşim. Bu racimi, racimi çalışır sizin için ya. İşim gücüm zaten benim şey. Onun bunun işini görmek zaten ya. Hani diyorum ben hadi aramız bozulmasın, yarın işimiz düş-, düşer. Hani belki bir ihtimal hani o da. <clears throat> Hadi aramız bozulmasın diye uğraşıyorum. <clears throat> Kardeşim boğazımda ya, boğazıma şey oldular ya bak. Burada işlerini yapıyorum. Üstüne bir de boğazıma. Aa, ee, bir daha inşallah. Eyvah. Oğlum iki yüz altmış lira lan bir şarap. Oğlum zengin olduk. Yine zengin olduk. Yine paralandık kardeşim yine. Bu, bu lavuklar iyi ya böyle. İyi, iyi ki, iyi ki çalışıyor bunlar yani. Şuradan bir su dızlayabilir miyim hocam? Şuradan bir su şirinleyelim. Tamam. Evet. Heh, geldik. Lanet olasıcının evine geldik gene. Allah belanı versin senin. Gel, gel, gel. Söyle, söyle gel. Gel, geldim ayağına geldim, gel. Krestili mi bulmam lazım? Evet, onu bulmam lazım.
Nasıl bulacaksın peki? O ya şerefsiz adam, ben sana soruyorum nasıl nasıl bulacağım ya? Pancar, soğan, lahana, havuç mu? Ya ben bu adamı vallahi bir gün boğacağım ya, vallahi bir gün. Bir gün arkadan vuracağım ya böyle. Allah Allah diyor bana. Pa, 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 pazara mı götüreyim lan seni? Lavuk. Oğlum bu ne lan böyle soğan, lahana, havuç. Evet kardeşim. Evet kolay gelsin ya ben. Ben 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 yoluma gidiyorum kardeşim bak. Ben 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 hangi hizmete dahi edilerek ben buraya geldiğimi gayet iyi biliyorsunuz. Ben buraya kralın kızını kaçırılmış da onu kaçırarak fidye... Aa dur. Bunu nasıl alırız ya? E gitti ki Allah'ına gitti ki bu. Ben ne amaçlarla geldim buraya? Getirdiler beni, köy kurdular buraya. Gerçi iyi oldu ya. Yolumuzu buluyoruz. Ama yani ayıp kardeşim. Bu yaptıkları ayıp. Bir de Sambor'un e, ağzını çekiyorum. Gelmiş bana. İlk gördüğümde beni boğmaya çalışan adam. Şimdi gelmiş <clears throat> sana karşı dürüst olacağım evlat diyor. Baba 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 baba. Bir de, bir de gelmiş bana racon kesiyor bir de. Lavuğa bak. Neyse kardeşim olur böyle şeyler ya. Bunun gibi şeyler tarihte başımıza gelmedi mi? Geldi kardeşim. E sonucu ne oldu kardeşim? E işte, işte iki metre toprağın altında bir tabut oldu kardeşim. Olsun kardeşim, herkesin sonu gelecek de işte sonu gelmeyenler haddini bilecek mi? O, o önemli. Önemli olan sonu gelmeyenlerin henüz haddini bilememesi. Neyse kardeşim, her, herkes sabreder. Ben de dişi, dişimi sıkarım. İşte kime patlarız o, o ona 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 ee, konuş be kardeşim artık yeter ya. Konuş ya. Of be, evim evim güzel köyüm be, geldim be. Ben ben inşa ettim kardeşim bunları bak. Bak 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 bak. O onlar yokken ben vardım kardeşim burada. Eyvah be. Çok özlemişim be. Şu şu havayı çek içine. <coughs> Yaprak girdi kardeşim burnuma, dur ya. Çek kardeşim şu havayı. Oh be kardeşim be. Karı ne yapıyorsun be? Karı, karı sen acıkmışsın dedim ben şu halledeyim. Hop hop hop. Tavşan tuzağı. Şu halledildi kardeşim. Şuradan bir tuzak daha halledelim. Kuş tuzağı. Tamam. Karı bir şeyler yapmışsındır artık. yirmi tane et. Eyvah. Deri, kurutulmuş et alayım. Tamam. Bekle.
Bekle. Ha sen benim evde yaşıyorsun değil mi artık? Doğru hatırladım. Bayağıdır olmayınca unutmuşum bunları da. Bu ne yemiş ne içmiş acaba ya? Ee, kurutulmuş et. Sen at bunların hepsini. Tamam mı? Afiyet olsun. Ee, bir tane şey kuracağım ama. Var mıydı daha önceden acaba? Şunu bir halledelim. Buraya artık şeyin de temelini atalım. Bir dur kardeşim dur. Yeni gelecek adamların da temelleri gelecek. Bir dakika. Gelsin. Temeliyle gelsin ya lavuk. Şimdi avcılık, avcı kulübesi yaptık. E, ham madde çıkarımı lazım bana. Odunluk. Odunluk mu, odunculuk mu? Odunluk. Ha, odunluk. Ha, evet bu. Bunu buraya kurduk. Bunu tekte yapabilir miyiz acaba? Evet, yapamadık. Şurada ılıcalı yeteneklerime dayanarak. Ya çubuğum var da şeyim var mı? Kütüğüm var mı acaba? Ki akşam olmadan <clears throat> köye de gitmem lazım. Hop varmış kardeşim kütüğüm. Hadi iyiyiz ya. Ha doğru, kütük dızladık değil mi daha? Yakın dızladık. Hop. Tamam, bu bizim işimizi görecek. Bir de bir tane daha lavuk almam lazım köye de. Hanedan ne durumda? Tamam. Çıkamıyorum. Evet. E E kaldık kardeşim burada. Ne oldu böyle? Hah tamam, ayarladım kardeşim. Sonra da buraya gelecek bir tane lavuk olur elbet. Ona da bir taş balta bırakalım. Şöyle. Tabi bunu da bırakalım. Ne yapacaksa alsın. Tamam mı?
Ah, how is life treating you?
Karı. Karı gel. Şöyle ben seninle... E, keyfi düşmüş bunun. <clears throat> Günlerin nasıl geçiyor güzellik. Şöyle yapalım. on geldi lan. Aşk. Aşk demeyelim. Direkt davar gibi. E, bu da laf sokmak olacak. Artı beşte aldık. Anne diyeceğim şimdi, o da çocuk olacak. Saçına bayılıyorum resmen falan filan diyelim. Artı üç dedik. <clears throat> Aşk demeyelim, direkt açılmayalım kardeşim. Ayılık olur. Ayılar neden kılıç kullanmaz biliyor musun? Ayılıp bayılırlar çünkü kılıç görünce. Artı yedi oldu. Tamam kardeşim. Güzel.
See you soon.
Güzel kardeşim. Bugün de bugün de dağları arkamıza aldık. Önümüze alamadıklarımız şaşırsın. Dur kardeşim.
Şu güneşin batışında kardeşim size bugünlük veda etmek istiyorum. Tavernadan şu şey yapalım. Eee dur kardeşim. Ka eee ürettiğimiz şeyleri tavernada satalım kardeşim. Bak ağzıma yanlışlıkla dız kat karıştı. Alakası yok. Dızlamakla alakası yok kardeşim. Ben ben <clears throat> alnımın teriyle onları buldum kardeşim. Bulmadım pardon. Ürettim kardeşim. Yani alnımızın teriyle çalışıyoruz şu hayatta. E, karşılığını alalım canım. Şimdi para lazım. Arabacı da Allah Allah diyor. Lavuk evladı. Bak şimdi gideceğim kardeşim, orada telefon atmış şekilde bekleyecek. Ben diyorum bir gün şikayet edeceğim bunu ya bu. <clears throat> Bizi kazıklıyor kardeşim. Bunu ben bir gün şikayet edeceğim bakalım. <clears throat> Bir daha kimi kazıklayabilecek? Kardeşim ben geldim ben ben ben. Pancar, soğan, lahana, havuç. Acaba o şeyde var mı? Tavernada var mı? Taverna kapalı. Abla. Sen mi bakıyordun abla?
How have you been? Take care.
Yaş elli üç. Abla sen ölmeyi unutmuşsun ya. E kardeşim ben bunu kimseye satamayacağım şimdi ya. Akşam sat açılmaz mı bu ya? Ya of ya kardeşim. Boş verin kardeşim. <clears throat> ben ben burada bu ayazda size veda edeyim kardeşim. Bak burada telefon atmış gerizekalı lavuk. Ee, kardeşim izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde artık e, bazı şeyleri, yeni köy alımları falan bir şeyler, yeni köy, yeni köy kuruyoruz kardeşim öbür köy <laughs> zamanlarda. Yeni insanlar alalım kardeşim. E, satımımızı yaparız. Ben burada biraz dinleneyim, tamam mı? Şurada oturup dinleneceğim birazcık. Ee, öyle kardeşim, hadi görüşürüz. Ben bir şeyler denedim şimdi. Videonun sonunda da onu göreceksiniz. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.